Kıymetli hemşerilerim, bayramlar birlik ve beraberliğimizi kuvvetlendiren, dostluk ve barış ortamı oluşturan, merhamet ve şefkat duygularının en yoğun yaşandığı günlerdir. Bayramlar küskünlüklerin son bulduğu, herkesin birbirini sevgiyle kucakladığı, kainatın dört bir yanına barış, sevgi ve muhabbetin yayıldığı en özel zamanlardır. Bu vesileyle Ramazan Bayramı'nın ülkemize ve milletimize hayır ve esenlikler getirmesine, mazlum coğrafyalarda devam eden zulmün ve katliamların son bulmasına, dünyada barışın ve kardeşliğin hakim olmasına vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyor. Başta Bafralı hemşehrilerim olmak üzere tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum.